Abla sizin mi? Şu an bulunduğumuz rakım bin yüz yirmi altı gösteriyor G P S. Yani festival alanından yaklaşık üç yüz mü? üç yüz metreye yakın ya, değil mi? dokuz yüz bin. Festival alanı tam şurada. Siz ne yapıyorsunuz burada? Yolda böyle gidiyor. Yaklaşık on beş dakika. Arkadaşlar merhaba. Biraz aşağı indirebiliriz. Ha. Aynen. Şimdi biz neredeyiz? Arslanköy'e doğru yola çıktık. Arslanköy'de de bu kar festivali var. Ee, belki ilk düzenlenecek böyle de bir seri olabilir. Mersin'de ilk kar festivali düzenleniyor. Şu anda bak şerit gidiyor. Postallılar gidiyor. Oraya doğru gidiyoruz. Yol güzel. Açmayacağım.
Mersin'de kar manzaraları. Güneş için.
Güneşli havada daha güzel. Ha, çekelim mi?
Durdur bakayım.
Oo, süper. Aa, vallahi var ya millet burada boşuna durmuyor ya.
He?
Çok güzel. Güneşli havada. Harika. Kar tertemiz. Hava güzel. Mis gibi. En sevdiğim hava. Hem güneşli hem karlı. Harika.
Biz şimdi şöyle yolda durduk. Geride de çok duran vardı. Yani beş dakika mola verelim dedik.
Hadi gel kardan adam yapalım.
<laughs> Yaklaşık on dakikadır şeydeyiz. Kuyruktayız. Kuyruk. Şu an Arslanköy'ün içindeyiz. Yani festival alanına beş dakikalık falan belki yol var ama kuyruk ilerlemiyor. Orada yani. Arkada da bayağı kuyruk var, önde de var. Çıkan da bayağı vardı.
Ya biraz biz sallana sallana geldik aslında, değil mi canım?
Evet.
Yolda mola vere vere geldik. Bakalım. Öyle yani. Devam ediyoruz. Ve hala biz bekliyoruz. Bekliyoruz da bekliyoruz. Şu an oho, ileri bayağı kalabalık ya. Oo, versene. Ver ver. Ver bir dakika. Yuh. Araç trafiği böyle arkadaşlar. Ah. Çok iyi yani. Ah, ah. Gel.
Kerem şuraya geç. Çabuk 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 çabuk. Anne gel.
İşte öyle biz de yollara düştük. Yaklaşık beş dakikadır yoldayız. Niye yollara düştük biliyor musunuz? Çok trafik var. Araba koyacak yer yok zaten.
Aa, otobüs geliyor.
Bıraktığımız yer tam ee, şeyin Arslanköy'ün girişi.
Araya girelim.
Yani iki kilometre var festival alanına. Biraz trekking gibi yapalım dedik. İyi mi yaptık?
Evet.
Ha. Çünkü millet şimdi hurra çıkmak isteyecek, bu kadar millet. Bu kadar araba çıkamayacak. Manzaramız da güzel. Böyle.
Yok arkadan.
Biz oraya Oraya gidiyorsunuz.
Aynen.
Belki arkamızdakinden
Aynen bilsinler.
Al, kararttık onun çamurunu. Onun çamurunu kararttık.
Kışın festival mi olur arkadaş?
Onun var.
He?
Peki.
Ne diyorsun? Festival alanı tam şurada. Yolda böyle gidiyor. Yaklaşık on beş dakika oldu değil mi? on beş dakika gibi. Ama orada bir insan topluluğu var var ya, gel bak. Canım. Yaklaşık dört bine yakın araç var diyor. Bizim arkadaş gelmeden aradıydı. Nerede bulabilir miyiz bilmiyorum Emrah'ı. iki saat önce.
Nice yıllara diyorum kendi kendime. Ne yapayım? Muhtar Bey dese daha iyi olurdu ama. Muhtarımızı bir sahneye almak istemez miyiz acaba? Burada mı muhtar bey? Sen misin muhtar? Yok değil. Tamam, birazdan gelecek. Bir sonraki şarkıda sabahlara buradayız.
Muhtarı. Muhtarı.
Kanka yolda.
Normal
Bence festival bahane. He? Festival bahane. Yemek eğlence şahane. Ama güneş kara vurunca nasıl parlıyor baksana. Ha, ayna gibi oluyor. Yukarılara doğru çıkıyoruz ya, festival alanında çıktık.
Bizim Çamlıyayla güzel.
Her tarafta baskı balata kokusu var. Şimdi biz festival alanından çıktık. Arslanköy'ün şu an içindeyiz. Evet. Ne oldu?
Çamur nasıl gideceğiz?
Gidiyoruz işte yavaş yavaş dur. Bunlar gitsin. Karşıya geçelim. Bu tarafa geçelim. Ya köyün içi de müthiş derecede neredeyse iki metreye yakın kar var. Zaten şu kenarlardan da görebilirsiniz. Öyle. Ondan dolayı muazzam derecede her taraf çamur olmuş. Öyle yani. Nasıl buldun köyü? Allah'ın dağını <laughs> terk edin.
Köyü terk edilmiş gibi.
Yok canım, bayağı adam var ya. Yazın serin olur ama burası. He? Anadolu Lisesi bile varmış canım. He?
Şu an bulunduğumuz rakım bin yüz yirmi altı gösteriyor G P S. Yani festival alanından yaklaşık üç yüz mü? üç yüz metreye yakın ya, değil mi? dokuz yüz bin sekiz yüz yirmi altı gösteriyordu. yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, üç yüz aynen. üç yüz yapıyor. Festival alanı tam şu tarafta kalıyor aşağıda. Öyle ya. He canım. Yani arkamızda da bir dünya trafik. İyi ki arabayı girişte bırakmışız. Şimdi festival alanından çıktık biz. Çay içeceğiz. Çay molası vereceğiz. O da niye? Festival vasat dedik biz. Yer olarak uygun değil. Ne diyorsun canım? Arslanköy'e ilk defa geldik ama.
Karın keyfini çıkarmak güzel.
Yani, yani onun dışında çok araç var, çok.
Festivalden
Yani insandan çok araç vardı.
yine de değer.
Yani değer mi değmez mi bilmiyorum artık. O kadarın da gelmek iyi ya.
Neredesin aşkım? Neredeymiş?
Bizim Düldül orada. Biz iki çay alalım abla ya. Yani.
Yani bu iki ama mesela bu kısmet yani. Planlasak iki kez gelmez. Kısmet yok. Hayal şey görmem.
Lada sizin mi?
Hı? Gel Dolmuşunu Nikaha gelecek mi?
Çıktı vallahi. Ha?
Nikah.
Bilmiyorum ki.
Ne demek bilmiyorum.
Naim iyi şoför ama. Dayının maşallah var.
Hı?
Maşallah var dayının.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Ne diyor? Ha? Tamam gideceğiz dedik. Yani elli. <laughs> Neyse arkadaşlar gidiyoruz.
Sizi de Arslanköy'e bekleriz.
<laughs> Evet. <laughs>
Sucuk keyfinin tadını çıkarın.
Sucuk bekliyoruz şu an. <laughs> İkinci sucuğu bekliyoruz. Söyle söyle.
Ne?
Ne ne?
<laughs> Anlamadım.
<laughs> İkinci sucuğu bekliyoruz diyorum. Neyse bunları keseriz.
E, biraz önce çekmedin mi?
Ne zaman?
Sucuk keyfini çıkarın. Ha.
Evet. Biz yollardayız arkadaşlar. Her zamanki dediğimiz gibi bir sonraki hikayede görüşürüz.
Sağlıcakla kal.
Haydi sağlıcakla inşallah.